Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. Yukarıya yönlü tekrardan sert bir hareket meydana geldi ve Bitcoin yüz üç bin dolarda oturuyor şu anda. Burada gelen hareket fake hareket olabilir mi? Tekrardan aşağıya doğru yönelebilir miyiz? Hangi seviyeler önemli? Bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Önemli bir video olacağını düşünüyorum diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Geçtiğimiz hafta bir video paylaşmıştım ve Bitcoin yüz bin dolar seviyelerindeydi düşüşün gelebileceğinden ve bundan dolayı da altcoin ve Bitcoin tarafında satış yaptığımı duyurmuştum. Bitcoin tekrardan yüz üç bin dolara doğru gelse de çoğu altcoin hala bu düşüşün etkisinden kurtulamadı arkadaşlar ve şu anda düşük seviyelerde kalmaya devam ediyor. Hatta çoğu yorumda da bunu belirten var, yine altcoin'ler tarafında hareketin olmadığını ve burada satış yapanların altcoin miktarını arttırdığını söyleyebiliriz. Peki ben tekrardan alım yaptım mı? Ne Bitcoin tarafında ne altcoin tarafında henüz alım yapmadım. Yani keşke burada doksan dört bin doksan beş bin dolarlı seviyelerden bir giriş yapsaydım, tekrardan bir yükselişe takılsaydık şeklinde yorumlayabilirsiniz. Fakat arkadaşlar burada hala bu uyumsuzluklar giderilmediği için sıkıntılar devam edebilir. Hangi uyumsuzluklardan bahsediyorum? R S I tarafında oluşan bir uyumsuzluk zincirimiz oluştu aslında. Bu uyumsuzluk zinciri ne zaman bozulacak? Açıkçası Bitcoin'in arkadaşlar bu yeşil bandı kırması gerektiğini düşünüyorum. Yani burada belki, hatta belki değil, büyük bir ihtimal yüz dört bin beş yüz yüz beş bin dolarlara doğru bir deneme görebiliriz arkadaşlar. Burada baktığımız zaman bu yeşil banda doğru bir iğneleme hareketi meydana gelebilir. Fakat burasının üstünde bir kapanış yapmadığı sürece, hacimli bir şekilde yüz beş bin doların üstünde kapanış yapmadığı sürece burada olduğu gibi sert bir geri çekilme görebiliriz. Ve bu sert geri çekilmelere baktığımız zaman mor bantta bakın sonlanabiliyor arkadaşlar. Yani Bitcoin'de burada yetmiş dört bin yetmiş beş bin seviyelerinde takılan bir mor bant var. Yani tam olarak buraya düşeceğini düşünüyor muyum? Bana kalırsa seksen bin seksen beş bin, eğer ki güzel bir sert bir düşüş meydana gelirse bu lokasyonları konuşacağız. Ama öncelikle dediğim gibi şunun kırılamadığını görmemiz gerekiyor. Burada yüz beş bin doların üstüne atan bir Bitcoin görürsek tekrardan bahsettiğim gibi oyuna hızlı bir şekilde dahil olmamız gerektiğini söyleyebiliriz. Fakat bunu yapmadığı sürece Bitcoin tarafındaki bu uyumsuzluklar, yine U S D T dominansından birazdan yine bahsedeceğim. Burada devam eden pozitif uyumsuzluklar olacaktır. Yani bunların çalışması durumunda Bitcoin'de sert geri çekilmelerin devamını görebiliriz arkadaşlar. Şu anda yukarıya yönlü biriken likidasyonları almaya çalışan bir market maker'da söz konusu. Yani bunların hepsine şimdi birazdan değineceğim. Dediğim gibi Bitcoin bu yeşil bandı kıramadığı sürece genelde başı belada oluyor arkadaşlar. Hatta burada da gözlemleyebilirsiniz. Yine burada arkadaşlar geçmişe baktığımız zaman yeşil bandın kırılımı, ardından kırmızı banda doğru daha sert hareketlerin meydana geldiğini görebilirsiniz. Bakın yeşil band kırılamadığı sürece geri çekilmeler meydana gelebiliyor.
Ve burada da baktığımız zaman yeşil bandın kırılımı bizlere yüz beş bin doları gösteriyor. Dediğim gibi burayı kırarsa bana kalırsa hareketin fake olma olasılığı düşer. Fakat şu anda kırılım gelmediği sürece de fake bir hareketin içinde oluyor, oluyor olabiliriz arkadaşlar. Bunu da tekrardan hatırlatmak istiyorum. Burayı kırdığı zaman hedeflerin yüz otuz bin dolarlara kadar uzanacağını gösteren de bir grafiğimiz mevcut. Onun akabinde U S D T dominansına tekrardan e, bakmak istiyorum. Burada U S D T dominansı arkadaşlar e, bizim için neden önemliydi? Bu yukarıya doğru çıktığı zaman beş altılı numaralara bakabilirsiniz. Bitcoin tarafında aşağı yönlü hareketlerin olduğunu görebiliyoruz. Yani birbiriyle ters korelasyona sahip iki üründen bahsediyoruz. Ve burada baktığımız zaman arkadaşlar hala R S I tarafındaki pozitif uyumsuzluğun devam ettiğini ve buradaki pozitif uyumsuzluğun bir kademe çalıştığını fakat şu anda tekrardan bir uyumsuzluk yapısı oluşturabileceğini de söylemek istiyorum. Yani şu anda dominans hala bu pozitif uyumsuzluğu devam ettiriyor ve bunu çalıştırma potansiyeli de mevcut. Ve burada baktığımız zaman arkadaşlar haftalık grafikte mesela şöyle bir durumla da karşı karşıyayız. Bakın haftalık grafikte tam desteğin üstünde. Yani burada üç nokta yetmişin altında gelecek olan bir haftalık kapanış tamamen dominansı negatife çevirecektir. Ama bunu yapmadığı sürece bakın ne yapabiliyor? Buraya iğne atabiliyor. Tekrardan yukarıya gidebiliyor. Bakın burada arkadaşlar mesela e, tam buradan bir tepki hareketi alıyor, geri dönüyor, bir daha alıyor, bir daha geri dönüyor derken burayı kırmadığı sürece dominans yukarıya gidebiliyor. Bakın dominans yukarıya gidebiliyor. Dominans yukarıya gidebiliyor. Yani aslında U S D T dominansı hala negatife dönüşmedi. Ve bundan dolayı da Bitcoin tarafındaki risklerin devam ettiğini söylemek istiyorum. Ve bu riskin bir geri çekilme riski olduğunu söylemek istiyorum. Yani tamamen çok büyük bir düşüş olacağını, Bitcoin'de ayı sezonuna gireceğimizi düşünmüyorum. Ama eğer ki bu U S D T dominansındaki pozitif uyumsuzluklar ve buradaki, e, tekrardan tepki alabilme olasılığı meydana gelirse arkadaşlar Bitcoin'i negatif etkileyecektir. Ve yine burada baktığımız zaman R R sinyalleri devam ediyor. Yani buradaki pozitif R sinyalleri devam ediyor. Ve burada bir tane daha oluşmak üzere ve bunu da bakalım yine aslında sizlere hatırlatmak istiyorum. R sinyalleri nasıl çalışıyor? Bakın burada bir R sinyali geliyor. Gidiyor mor banda kadar vuruyor arkadaşlar. Burada bir pozitif sinyal var. Akabinde sert bir hareket meydana geliyor. Yani aslında U S D T dominansı bu R sinyallerini bazen bekletebiliyor. Bakın burada da bekletmiş mesela. Yani gelmiş hemen çalışmamış. Şurada bakın birkaç bar bekletmiş. dört beş gün boyunca bir daha bekletmiş. Akabinde bir sert hareket. Sonra bakın bir daha bekletmiş. Sonra mor banda gitmiş. Yani burada, e, aslında baktığımız zaman U S D T dominansı bu pozitif uyumsuzlukları yaptığı zaman biraz bekletebiliyor ama akabinde sert bir hareketle bu düzeltmeyi tamamlıyor. Ve akabinde daha sert düşüşler meydana geliyor. Yani aslında bunu yaparsa da beşli seviyelere kadar U S D T dominansının yükseldiğini, yani burada arkadaşlar bir retest hareketi dediğimiz hareketin meydana gelebileceğini de söylemek istiyorum. Yani tekrardan bu lokasyonun denenmesi, akabinde düşüşün devamı şeklinde yorumlayabiliriz. Yani bunları kademe kademe takip edeceğiz. U S D T dominansı da henüz negatif bir sinyal vermiyor. Yani buradaki e, uyumsuzluk sinyallerini veya buradaki kırılımı verdiği zaman Bitcoin'de büyük ihtimal arkadaşlar yüz beş bin dolarların üstünde hacimli bir kapanış yapacaktır. O zaman piyasanın döndüğünü, Bitcoin ve altcoin tarafında tekrardan çok daha net pozitif olabileceğimizi konuşabiliriz. Ama bunu görmediğimiz sürece U S D T dominansının yukarıya doğru hareketi Bitcoin'deki bir geri çekilmeyi, bir düzeltmeyi meydana getirebilir. Ve bundan dolayı da ben, e, hala bir fırsat gelebilir şeklinde yorumluyorum. Bundan dolayı da arkadaşlar bir kısım, e, hatta çoğunluk bir kısım nakitte beklemeye devam ediyorum. Ve burada baktığımız zaman arkadaşlar yine, e, bir R sinyali de, e, negatif R sinyali de Bitcoin tarafında meydana gelebilir. Yani bakın buradaki, e, momentumun azaldığını gözlemleyebilirsiniz. Yani yukarıya gidiyoruz ama hacimsiz bir şekilde gidiyoruz. Hacimsiz bir şekilde gidiyoruz ve hacimsizlikler negatiflikler doğurur. Ve burada mesela doğurduğunu görebilirsiniz yine arkadaşlar. Yine burada bir negatif uyumsuzluk ve yine burada bir negatif uyumsuzluk genelde mor bantta sonlanabiliyor. Bakın burada da bir uyumsuzluk var. Burada da bunu yatay giderek sonlandırmış. Yani baktığımız zaman hala hem U S D T dominansı hem Bitcoin tarafında uyumsuzlukların söz konusu olduğunu söylemek istiyorum. Bunları da kademe kademe takip ederiz. Yine arkadaşlar Bitcoin tarafında, e, bahsettiğim gibi bir geri çekilme meydana geldi. Buradaki Fibonacci doksan beş bin dolar seviyesi bizi tuttu. Eğer ki düşüşlerin devam edeceğini nasıl anlarız? Yani mesela bir kez daha düzeltme oldu. Yine doksan beş bine geldi. Eğer ki burayı kır-, kırarsa arkadaşlar o zaman seksen altı bin seksen bir bin aralığını konuşabileceğiz. Yani bunları da kademe kademe takip etmemiz gerektiğini düşünüyorum Bitcoin tarafında. Ardından yine arkadaşlar Kindicator açısından baktığımız zaman, e, Bitcoin tarafı günlük dört saatliği hala pozitif şekilde devam ettirmeyi başarıyor. Fakat uyumsuzlukların olduğunu, mesela dört saatlikte yine M A C D açısından negatif uyumsuzlukların meydana geldiğini de hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Sonrasında burada yine ciddi bir düşüş olursa Bitcoin nereye düşebilir? Bu soruyu yanıtlamaya çalışalım. Örneğin arkadaşlar Bitcoin yukarıya doğru hareketlerini yaparken gap bırakabiliyor. Mesela burada bir gap bırakıyor, bunu dolduruyor. Örneğin arkadaşlar burada bir gap bırakıyor, bir açıklık bıra-, bırakıyor yukarıya giderken bunu dolduruyor. Yine mesela arkadaşlar burada bir gap bırakılıyor. Sert bir hareketin ardından bu gap dolduruluyor. Bakın burada da tam dolduruluyor. Yine mesela arkadaşlar bunları, e, gaplerin çoğunun doldurulduğunu söyleyebiliriz. Bakın burada bir açıklık var. Mesela sert bir şekilde gidiyor. Akabinde uzun bir aradan sonra bu gap'i doldurabiliyor. Ve Bitcoin'de son yükselişini yaparken arkadaşlar bir gap bıraktı. Bu gap de seksen bir bin dolarda. Yani açıkçası eğer ki ciddi bir düzeltmeye gidersek bu seksen bir bin yetmiş yedi bin dolar aralığından, e, bir tepki alabileceğimizi söyleyen bir diğer unsur olacaktır. Yani ben dediğim gibi bu, e, düzeltme ihtimalinin masaya geldiğini söylemek istiyorum. Ve bu ihtimal masadan kalkana kadar Yani kendimizi garantiye alana kadar arkadaşlar bu ihtimalin olabileceğini düşünmemiz gerektiğini söylemek istiyorum. Ardından likidasyonlara baktığımız zaman marketin biraz biraz daha short tarafını almaya çalıştığını gözlemleyebiliriz. Bugün altmış iki milyon dolarlık short likidasyonu, elli beş milyon dolarlık da long likidasyonu meydana gelmiş. Fakat baktığımız zaman arkadaşlar küçük küçük düşüşlerde bile longların ne kadar temizlendiğini görebilirsiniz. Aslında aşağı tarafta da longların yani çoğunlukla likidasyona uğrayabileceğini de söylemek istiyorum arkadaşlar. Örneğin mesela doksan altı bin altı yüzde şu anda yedi milyar dolarlık bir likidasyon birikmiş. Yine doksan binin altında likidasyonlar mevcut. Ve burada yukarıya yönlü baktığımız zaman da yüz dört bin dolarlar, yüz beş bin dolarlar güzel likidasyon bölgeleri ve denenebileceğinden bahsettim dediğim gibi. Bu bölge denenebilir ve bu bölge denendikten sonra arkadaşlar yeşil bant kırılamadığı takdirde de sert bir geri çekilme tekrardan gözlemleyebiliriz. Bunu da tekrardan hatırlatmak istiyorum. Akabinde longların içeride olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım burada Bitcoin'in bu hareketinden kaynaklı olarak da longların daha fazla içeriye girmesini bekliyorum. Bunların da daha fazla içeriye girmesi yine aslında market maker'ın tam tersi yönde işlem al alabileceğini de söyleyebiliriz arkadaşlar. Burayı da dikkatle takip ederiz. Fear and Greed Index'te ise şu anda seksen seviyesinde ve aşırı açgözlülükte devam ediyoruz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.